Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Ölümün Gölgesi oynuyoruz. Ve hızlısından aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir başlayalım. Biz dün yarım kalmıştık. Ondan bir devam edeceğiz. Başka bir de ilk önce bir challenge yapalım ya. Merak ediyorum onu. Buradan ilk önce bire mi gideceğiz, ne olacak? Bu niye girmiyor lan? Bu niye girmedi lan? <clears throat> Neyse, çok da önemli değil. Adventure'a girelim. 5. bölümdeydik. Şu son levele kadar bitirelim. Perfect. 3. <clears throat> Abi niye girmiyor be? Tamam, başladık. Ben biraz sesi kısacağım. Ses bayağı çok. Kontrol. Ben biraz sesi kısacağım. Çok fazla ses var. Arkadaşlar ezan okunuyor, o yüzden sesi kıstım. Oh oh maşallah. Bu ne lan? Bu da öldü. Görev tamamlandı. Şimdi next. <clears throat> Dövüş. Oğlum yine mi bundan ya? Of of maşallah. Ya bundan 4-5 tane falan geliyormuş. Kesin ölürdüm ha.
Bir tane daha mı var? Bu da öldü. Bu da biter. <clears throat> Dövüş. Arkadaşlar bu arada ölümün gölgesini devam etmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Başka oyuna da geçebilirim her an. Şu küçük örümceklerden nefret ediyorum. Bu ne lan? Oh, oh. Oha lan, bir tane daha. Abi bu ne? Beni geri atıyor. Ya başlarım size de ama ha. Bir buçuk canı var. Oh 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 maşallah. Bak başlayacağım size de. Şu yukarıdakileri bir öldüreyim de. İşte bu kadar. En sondaki hareketi arkadaşlar ben yapmıyorum. Ezan da bitti. Sesi açabilirim. Dövüş. <clears throat> Bu oyun en sevdiğim oyunlardan bir tanesi ya. Başladı. Of güzel vuruyor. Yok ya.
Bu kadar. Abi yine reklam ya. Reklam. Videoyu kapat. Next. Reklamdan dolayı kusura bakmayın. Gel artık gel. Oh, gözlük aldık. O ne lan? Tamam, biraz can da topladık. Tam ortamıza hoppa. Abi mükemmel gidiyor yani. Bu kadar oldu. Şimdi biz World Map'e girelim. <clears throat> Görüyorsunuz yani her zamanki halleri. Şimdiki skills. Buradan şuna biraz vererek. Kalmadı değil mi? <clears throat> Inventory. Armor. Şunu bir tak. Sonra şu gözlük. Buna bu kadar yeter. Kılıç fulldu zaten. Bir de şuradan bir pantolona basalım. Oldu. Bu zaten 20 artı son seviye. Neyse şuradan bir çıkalım. Şimdi geldik boss'a. Şu boss'ta bir tamamlayak.
Bu bölümü bitirdik. 96 canlı. Of, boss geldi. Bunların hepsinin anası öldü. Bu ne lan? Ne biçim canım? Öleceksin ya. Of. Ne biçim bir misin? Al işte. Gel buraya gel. Hoppala. Aha kaçtı pezevenk. Abi bu ne? Hayır. %1 canı kaldı. Onu da bekleyeceğim, şunu yapacağım. Oo. İşte bu kadar. Şimdi tekrar map'e girelim. Kaç bin verdi? Tamam, şunları bir yapalım. Skills. O level 10'da açılıyor. Ha, yükseltemiyoruz. Sanki. Tamam. PC buradan şunu bir arttıramıyoruz nasıl ya? Hiçbirini arttıramıyoruz aga. <clears throat> Şimdi inventory'e tekrar bir giriş yapak. Buradan en çok ne önemli? Şu kaskı biraz şey yapak. Yüzlük bir durum var mı arada? Bak. Şu 45-45. Bu bir de 6. seviye. Ben bunu kullanırım. Bir de bunu bir kere yükseltek şöyle.
Aralarında fark var yani. Şimdilik diğer bölüme geçiş yaptık. Bu bölümü de bir sonraki bölümde artık bitireceğiz. Bu videomuzda bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu bölümü de artık iki bölümde anca bitiririz. 12 dakika oldu video zaten. Görüşürüz. Bay bay.